Bu videomuzda portakal suyunun faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Portakal, sıkılıp hemen içilmesi gereken meyve sularından olup, içeriğindeki besinlerin bekletmeden içilmesi halinde çok fazla sayıda hastalığa şifa vermektedir. Bunların en başında birazdan sayacağımız hastalıklar gelmektedir. Hazır meyve suları bu şifalara sahip değildir ve içerilerindeki katlı maddeleri sayesinde onlara koruyuculuk, bozulmazlık kazandırır ve içilmesi sakıncalıdır. Bu şifalara taze sıkılmış, bekletilmeden içilen portakal suyu sahiptir. Kesinlikle hazır portakal suyu tüketmeyiniz. Portakal suyunun faydalarını şu şekilde sıralayacağız. Portakal suyunun faydaları, içeriğindeki yüksek vitaminler sayesinde bağışıklık sistemimizi korumaktadır. Bağışıklık sistemi, vücudun kalkanı olmakla birlikte, kanserle mücadele eden vücudun askerleridir ve içeriğindeki birçok vitamin ve mineral sayesinde kanserle mücadelede bizi korumaktadır. Portakal suyunun faydaları, ülser tedavilerinde önerilen çok etkili bir meyve suyudur. Böbreklerde oluşan böbrek taşlarının tedavisinde kullanılan bu meyve suyu, aynı zamanda da böbrekte taş oluşumunu önlemektedir. Kansızlık tedavisinde önerilen bu meyve suyu, düzenli içildiğinde kansızlığa şifa olarak bilinmektedir. Portakal suyunun faydaları arasında, aynı zamanda kanı temizlemek ve kan dolaşımını düzenlemek vardır. Cildi koruyan portakal suyunun faydaları arasında, ciltten ölü hücreleri atar, cildi yaşlanmalara karşı korur ve gençlik kazandırır. Düzenli olarak içilen bu su sayesinde cildin güzelleştiği gözle görülmektedir. İçerisindeki kalsiyum sayesinde kemik gelişimini kuvvetlendirir ve özellikle çocukların içmesi gereken bu meyve suyu çocukların kemik gelişimi için çok faydalıdır. Özellikle çocukların kemik, diş ve zihin gelişiminde çok etkili olan bu meyve suyu, çocuklarda kansızlığa ve bağışıklık sistemlerini güçlendirmekte çok faydalıdır. Kan basıncını düzenleyen portakal suyu, bu sayede kalp sağlığını koruyan eşsiz bir besindir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça